Spora gidiyoruz. Rabiş de spora gidiyor biliyor musunuz? Kapı gelmesini istemedi. Bugün yeni hareketler gösterecek hoca. O yüzden telefonumu götürüyorum. Spor salonunda müzik olduğu için yine oraların sesini kapatacağız ve ben konuşacağım.
Bence öylesiler daha güzel biliyor musun?
Konuşmayı sevmiyorum. Çenem düşüyor falan.
Gizem ablam dedi Özlem ablam. Ha? Burada söyle.
Yapının ikisini de mi getirdi?
Evet. Senin için isteyecektim. Diyorum ya aç bir aç bir. Bizim eve geç. Şeyden aç. Televizyondan YouTube aç. Bağlanabilirsin.
Bıyıklarımın parlaması. <laughs> Bir şey diyeceğim. Oturduğumda popom çok acıyor. Aşırı bir şekilde.
Bisiklet kullandığın için.
2-3 gündür bisikletten değil, zayıflıktan dolayı kemiklerim acıyor yani.
Bisiklet.
Baya baya abi.
O da olabilir ihtimal. Çünkü benim de bacaklarım çok acıyor.
Yine mi terlik giymediniz?
Ya ne terliği ya.
Ya bu bizi niye böyle yapıyor ya? Yazın yazın şıplıkları giyip gideceğiz.
Bakın ne giymiş.
Terlik giydim, ne giyeceğim? Ben
O zaman diyormuş ki bunlar 2 dakikalık yol için niye mont giyiyorlar? Ama soğuk.
Üşümeyelim.
O gün montumu başkasınınkini giyip gelmişim evet.
Aşkım benimki mont değil ha. Reklam. Ay! Senin köpek.
Hı? Koş, koş, koş.
gelmesini de yap.
Git lan.
Keş koş. Keş de spora geliyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Rabiş birini aradı. Biz diyor Apple'ın servisiyiz diyor. Apple'ın kendisi değiliz diyor.
İnternette gözüküyor numarası.
<laughs> Biri yapıştırdı arkadan. Nasılım aşkolar? Yemeğe niyetiniz yok herhalde. Hadi. 10 dakika ısınacakmışız. Sen değil abi, sen normal yap. Hadi. Hadi gene iyisin 10 dakika. Artık yarım saat yürümek yok.
10 yıl geçtikten sonra bir yeni videoyla daha karşınızdayım. Kusura bakmayın gerçekten. Çünkü böyle seslendirme videosu olunca o kadar çok üşeniyorum ki yani özür diliyorum. Tekrar tekrar özür diliyorum. Biliyorsunuz bu aralar bol bol Ramazan videosu çekmeye çalışıyorum. Bu videolar arada kaynadı. Şimdi yaklaşık olarak 2,5 ay falan Daha önce attığım videodaki hareketleri yapmıştık. Şimdi yeni hareketlere geçtik. Ama size şunu söyleyeyim. Bu antrenmandan sonra sadece 3 mü 4 defa mı ne gidebildim. Bir hafta boyunca yerimden bile kalkamadım. Özlem abla da aynı şekilde. Hani oturup kalkmak bile çok zordu. Çok ağrıdım. Ağrıdı. Her yerim ağrıdı. Yani bayağı zordu. Burada da squat yapmaya çalışırken asla beceremedim. Yani çok zorlandım. Nedenini bilmiyorum. Beceremedim bir türlü. Yani geriye gitmek, hocanın anlattığı gibi <laughs> oturmak çok zor. Biz Bulgari ile yapıyorduk. Hani ben judoya giderken, antrenman yaparken. Ama burada nedense bir imkansız gibi göründü gözüme. Olmadı. Çok zorlandım. Sonra hoca bir alet getirdi. Onunla yapmaya çalıştık. O biraz daha iyi gibi oldu. Ama çok ciddiyim. O vücudumdaki ağrıyı size anlatamam. Böyle hani arabaya bile binmek ölüm gibi bir şeydi. Bir hafta çektim. Bu hareketler çok ağır geliyor. Sebebini bilmiyorum. Vücut hamlıyor mu artık ne yapıyorsa. Bir gün gidince 10 gün <laughs> gidemiyorum. Sporu bıraktığım gibi bir şey oldu ya gerçekten. Zaten kilo vermem de yaklaşık olarak 3 ay oldu, durdu. Kötü gidiyor benim için şu an bu süreç. Yani baya baya kötü gidiyor. Psikolojik olarak, beden olarak, sağlık olarak. Kapat.
Daha iyi. Biraz daha dizlerini izle, kendini izle, yandan gör, sağdan veya soldan.
Burada da hoca bu ağırlıkları getirdi altımıza. Hani daha iyi dengede durabileyim diye. Yani yapmaya çalıştım gerçekten. Bu şekilde. Şaftım kaydı. Ya zor gibi durmuyor. Evet, size belki kolay geliyordur ama yok yani. Biz de yapamadık. Özlem abla da çok zorlandı. Ben de aynı şekilde. Bu arada buradaki tüm öğrendiğimiz hareketleri de işte önceki gibi 3 çarpı 15 yapacağız. Ama zor. Yani bana ağır geldi. Bayağı ağır geldi. Bilmiyorum. Cidden böyle bir yanım diyor ki bırak Gizem sporu falan ne olursa olsun ya diyorum. Zaten verirsin diyorum. Bir yanımda pes etme, işte sağlıklı olacaksın, güçlü olacaksın diyor. İlk zamanlar böyle çok motiveli bir şekilde gidiyorum. Yani kendi kendime kalkıp gidiyordum. Şu anda gidemiyorum. Bugün de hastayım, bayağı kötüyüm. Yataktan çıkmayı düşünmüyorum bugün. Çok yorgunum gerçekten. Hani şöyle baktığım zaman çok yorulduğumu hissediyorum.
Bugün kendimi dinleyeceğim. Gerçekten hastayım ama. Toparlanırsam azıcık Özlem ablayla soru cevap videosu gelir. Bu videoyu atmam lazım. Bunu biliyorum. <laughs> O yüzden bunu yapmaya çalışıyorum. Burada da bundan sonra ayak çalışacaksınız dedi hoca. O kadar ağır geldi ki anlatamam. Göreceksiniz şimdi.
Çok acıyor. Kalkmıyor biliyor musun? Nasıl kalkar? Özlem ablanın perti çıktı. <laughs> Knockout. <laughs>
Bacaklarım jöle gibi be.
Sen dalga geçiyordun ben bunu yaparken. Ne oldu? Bu mu?
Bu hareketi yine yapmaya devam edeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra omuzdaki hareketler var, onları göstereceğim.
15'te değil mi?
15 yine 3 set 15 tekrar.
Burada da normal hani bu hareketleri yaptığımızdaki kol hareketlerinin ikisini yapıyoruz. Bir bunu, bir de diğerini yapmaya devam ediyoruz. Ya burada yine hoca diyor ki 15 kiloyla devam edin. Ben hani biraz daha yükselir diye bekliyordum. Bir de ne biliyor musunuz? Psikolojik olarak böyle utanıyorum. Özlem ablanın arkada yatması peki daha yeni <laughs> görüyorum. Özlem abla ne yapıyorsun orada ya? Yatıyor resmen. Asla hareket <laughs> yapmıyor bak. Bak bana bakıyor oradan. Yatmış. Ben bunu yeni <laughs> fark ettim. İşte bu 15 kilo ile yapıyoruz ya, millet geliyor 60-70 basıyor. Ben böyle utanıyorum. Böyle kendime bakıyorum. Gören de beni bir şey sanacak. 15 kilo yapınca da şey oluyor böyle. Aman bu ne yapıyor gidiyorlardır içinden. Utanıyorum arada öyle olunca. Ne yapayım? Hoca böyle diyor. Ben de böyle yapıyorum. Hemen dert. Hemen bir linç. İşte sosyal medyadaki insanlara gibi sanıyorum buradakileri de. Belki de hiçbir şey düşünmüyorlar. Belki de bana hiç bakmıyorlar. Ne diyorlar? Anksiyete mi? <laughs> Ondan bir şey işte. O da arkada zavallım ne yapıyorsa kendi halinde. Ama o hareketi Özlem abla bu zamana kadar hiç yapmamıştı zaten. Yapmak istemiyordu. Zora gelince yapılıyor. Bir de mesela biz hep sabah gidiyoruz ya, akşam gittiğimizde çok fazla kalabalık oluyor. Yani aşırı hep erkekler oluyor ve onlar hep böyle ağırlık çalışıyorlar şeyler falan. O yüzden hep yoğun oluyor. Bir saatte yapacağın sporu 2 saatte yapıyorsun. Bir de hoca şey dedi, aralarda çok durmayın. Hemen devam edin diye. O yüzden sıkıntı olur.
Yanında dirsekler açığı büküyorsun. Bu açıyı sabit tutmaya çalışıyorsun. Tamam mı? Dizleri, yani dirsekleri tam
Burada da farklı bir hareket. Yani görüyorsunuz hocanın elindeki ağırlık küçük. Bu bizle ilgili bir şey değil. O bize bunu veriyor. Bu şekilde bu hareketi yapacaksın dedi. Ama ben yine bunu yaparken de zorlandım. Görüyorsunuz. Nedenini bilmiyorum ama çok böyle şey geldi. Yapamıyorum yani. Çok emanet duruyor. Baya baya emanet duruyor. Bazen kendime şey diyorum. Biz mesela judoya giderken kondisyon antrenmanlarında 70-80 kiloyla nasıl çalışıyordum acaba? Şu an bunlarla çalışıyorum. Bilmiyorum, belki de o zaman ağırlığı, kendi ağırlığımla bu zaman ağırlığı farklı olduğu için mi? Ama bu küçük ağırlıklarla çalışmaktan açık açık söyleyeyim, bir çekiniyorum <laughs> etraftakilerden. Millet kaç basıyor bak. Herkes orada çalışıyor gümbür gümbür. Ağırlıklar zaten ne zaman yükselecek diye sorduğunda yine bu şekilde 2 ay devam edecekmişiz. 2 aydan sonra değişecekmiş hareketler. Onlar değişecekmiş. Şu anda sadece vücudumuz sarkmasın diye hani uğraşıyoruz. İşte zayıflayayım, işte kas yapayım değil. Bu şekilde. Hoca zaten düzelte düzelte gitti. Bir de kadife takımı giydiğimle ilgili işlemişlerdi YouTube şeyde, yorumlarda. Eşofman takımı, kadifesi şey mi var işte, normal eşofman takımı, ne yapayım? İlla tight crop. Onları da giyince olmuyor, olmuyor. Ben sevmiyorum. Bir şey yazmış. Sen makyaj yapmayı sevmiyorsun, crop giymeyi sevmiyorsun, açık giymeyi sevmiyorsun. Sen nasıl kadınsın? Bunları seven mi sadece kadın oluyor? Anlamıyorum. Burada da diğer bir hareket. İki tane burada kol var görüyorsunuz. Şey, kol değil ya, ne demişti hoca, unuttum. Burada iki farklı hareket var arkadaşlar. Böyle.
Artık bunu da aldım. Vücut tam dik pozisyonda olacak, tamam mı? Göğüs hafiften öne doğru çıkarıyoruz. Barı şu.
Videoyu düzenlerken, ses kaydı yaparken bile 100 defa <laughs> vazgeçmem. Yani çok üşeniyorum ya. Biriniz gelsin seslendirsin. Nehir gel sporumu seslendir. Nehir de hasta. 2 gündür okula gitmiyor. Çocuk hiç okul yüzü görmüyor ki zaten. Yani okula gittiği yok. Neyse, buradaki bu hareket de bir şey söyleyeyim mi? Başkası karşıma geçince ben utanıyorum, bakamıyorum. Geçen gün bir tane çocuk var. Çocuk 50-60 kilo yapıyor. Ben 15 yapıyorum. Utancımdan kaldırıp da kafamı da bakamıyorum. Çocuğun sevgilisi vardır yanlış anlar diye. <laughs> Hayır, o sesle yapma lütfen.
Böyle yapayım mı?
Şu hareketin karşısında geçen gün çok yakışıklı bir çocuk geçti karşıma. Allah sahibine <laughs> bağışlasın.
Bakışsaydın.
Ben utancımdan çocuğa bakmadım bile. Ne bakışacağım?
Göz kırpsaydın.
Olmaz. Başkasının sevgilisidir. Biz öyle şeyler yapmayız.
Parmağına baksaydın.
Parmağı her boş olanın sevgilisi olmuyor mu Nehir?
Alnına yazardı sevgilisi.
Adını yazmışlar gökyüzüne. Neyse, burada da işte bu hareketi yapıyoruz arkadaşlar. İyi yapıyorum bence ya. Üf, çok güzel videolar çekiyorum.
Hoca da Atatürk'te bekliyor. Yanlış yaparsan ağzına sıçacak.
Burada havalı çıkıyor videolar lütfen. Ben de çekeceğim ileride. Ağırlığı biraz çoğaltıyormuş gibi yapar çekerim. TikTok'a da atınca millet diyor ki aa, onunla mı yapıyorsun? Evet, onunla yapıyorum çünkü hoca bu kadar yapmamızı söylüyor. Burada da bu harekette de biraz zorlanıyoruz. Çünkü burada gövdeyi falan sıkıştırmamız gerekiyor, görüyorsunuz. Yani her türlü her şekilde çalıştırıyor hoca, sağ olsun, her şeyi gösterdi teker teker. Özlem ablayla beraber yapıyoruz. Zaten Özlem ablayla kilolarımız neredeyse hemen hemen aynı gidiyor. O benden biraz daha önde. Çünkü onun kilosu daha azdı biliyorsunuz. Daha azla girdi. Şimdi ben de yapıyorum. Bu şekilde bu kollardan altı sıkıştıracağız. Yani sırtımız çalışacak burada. Sırt çalıştırıyoruz. Buradaki hareketlerde de 15-20 arasında basıyoruz. 20'ye de çıkarttı hoca. Gösterirken 15'te gösterdi, sonra 20'ye çıkarttı. Ben arada daha fazla yapıyorum, çaktırmayın. Kaslı olacağım. Şaka bir yana. Bilmiyorum ya. Gerçekten ne olacak ne bitecek hiçbir bilgim yok. Zor mu? Evet, her şeyin bir zorluğu var. Her gün kalkıp gitmek. Belki de her gün gittiğim için bu kadar zorlanıyorum. Keşke her gün gitmesek. Ozan gel bak bakayım nasıl spor yapıyorum. İyi mi? Nasıl? Kaslı kız. Of. Mükemmel değil mi?
Beni götürsene.
Götüreyim. Bir sen eksiktin. Tüm mahalle gidek. Anam da gelsin, babam da gelsin. Şu anda karnım çok ağrıyor. Böyle gözlerimden yaş akıyor. Burnum dolu. Açım. Ezberçime. Buradan Kürt arkadaşlarıma selamlar. Ayşe'ye Kürt demeyi özledim. Ayşe, seni çok seviyorum. Aslında burada konunun Ayşe'ye bir alakası yoktu ama Ayşe'yi özledim. Ayşem de Ayşem Kıbrıs'ta gurbet. Ah bu eller gurbet eller yetti gayrı. Birbirini çok seven. Burada hoca anlatıyor, ne anlatıyorsa unuttum bak.
Evet, bu arada 15'li çekim yaptım. <laughs> Yani lütfen özel telefonu sizin için spor salonuna götürdüm. Normalde götürmüyorum. Evet, burada da hareketleri mükemmel yapıyormuş gibi davranıyorum. Olan çocukları diyordur ki bu kız neyine zorlanıyor, 15 kilo neyine yani. Hiç mi utanmıyor kalıbından? Valla utanıyorum ya. Gerçekten öyle düşünüyorsanız söyleyeyim yani, buradan duyun. Ben de isterdim sizin gibi çalışmak da olmaz.
Bu şekilde göğüsten en aşağı kadar bastık. En aşağıda biraz açıyoruz alanı dışa doğru. Şu.
Videoyu 15. defa başlatmam. Burada da arkadaşlar bu hareket var. Bir tanesi bu. La ben bunu yaparken bu kadar temizmiş bu halat. Bir hafta halatın püskülleri çıkmış olamaz herhalde. Ben de yapıyorum. Kaslı bir şekilde lütfen. Kendinize gelin. Burada da bu ağırlık 20 ile falan yaptık.
Neredesin?
Şimdi kalkıp anneanneme götüreceğim. Anneanne al bunu seslendir bak nasıl yapıyorum diye. Anneannem bizde de böyle şey. Of, telefon düşüp duruyor.
Niye?
Dün dedim beni bir oku, beni bir üfle. Okudu, okudu, okudu.
Geri geleceğim mi?
Bu nasıl nazar diyor, nasıl diyor. Püh dedim nazar edenlere. Kadın esneye esneye okudu beni.
Tamam hadi gel. Hadi bye.
Allah kem gözlü insanlardan saklasın, korusun. Birisi keşke bana çorba ısıtıp getirse de midem bulanıyor, içemem galiba. Ben canım tatlı istiyor biliyor musunuz? Çikolata yiyeyim. Çikolata. Sıcak çikolata. Keşke biri gidip sıcak çikolata alsa.
Üf, benim de canım çekiyor. Susar mısın?
Hadi git bime. <laughs>
Ya bu halimle gideyim de.
Ben sen konuşma lütfen. Neyi rapor verdiler mi?
Evet.
Deli raporu mu? <laughs>
Ha,
Doktor rapor vermiş Nehir'e. Zaten biliyorduk raporunu.
deli doktor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani azimli, istikrarlı, kararlı. Azimle delen duvarı geçermiş. Galiba öyle bir şeydi. Burada da hoca ağırlığı yükseltiyor. Diyor ki çok hafif yapıyorsun ya. Yani bu kadar hafif yapılmaz. Ondan sonra da ben de Nasıl yamuluyorum? Oynat bakalım. Bu arada ortalıkta bir salgın var. Kendinize çok dikkat edin. Evdekiler getirdiler. Ben turp gibiydim. Ama biliyorsunuz ki tüp mideden sonra bağışıklığınız da düşüyor yani. Eskisi kadar olmuyorsunuz. Ben öyle kolay kolay hasta olan bir insan değildim. Olunca da yatak döşek oluyorsun. Yani ben öyle oluyorum. Ama ben her gece böyle Vicks sürüp yatıyordum. Burnuma, boynuma, göğsüme. Hani nefesimi açsın, hasta olmamı engellesin diye. Vicks Vapor Out. Ay kız, neredeyse videonun sonuna gelmişiz. Bu da son hareketlerden birisi aslında. Böyle ağırlık konusundaki son hareketlerden birisi. Bu da yerden yukarı çekiyoruz. Böyle dirseklerimizde kalıyor kolumuz. Yani kolumuz o şekilde kalıyor. Onu hareket ettiriyoruz. Bu da zor. Gerçekten acıyor yani. 15-20 ile yapıyoruz bunu da. Dediğim gibi Özlem ablayla beraber arka arkaya çalıştığımız için bekleye bekleye yapıyoruz. Normalde beklememek lazım. Özlem abla zaten bugün gidiyor. <laughs> Asel gidiyor. Ben tek başıma gideceğim. Tek başına insanın canı sıkılıyor. Neyse. Bu şekilde görüyorsunuz. Bence iyi gibi. Yani bunları yaparsam toparlayacak gibiyim. Vücudumdaki sarkmalar da zaten kol, göbek biliyorsunuz. İç bacaklarda da sarkma oluyor arkadaşlar. Bunu belki çoğu kimse söylemiyordur. Çekiniyordur. Çoğu insan her şeyi gizliyor, saklıyor zaten ya. Hiç objektif değiller. Ama dediğim gibi kol, iç bacak, karın sarkması oluyor. Bana yaşın küçük, işte olmayacak, şöyle böyle demişlerdi. Ama ben spora geç başladım. Neredeyse 6. ayda başladım. Ben 9. aydayım. 9. ay kontrolüne de gideceğim inşallah. Kan tahlili yaptıracağım. Ama bu hafta değil, diğer hafta yaptırmam gerekiyor. Yani görüyorsunuz, zorlandığım kısımları gördünüz zaten. Her şekilde size göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani seslendirme konusunda pek yetenekli değilim. Daha eğlenceli hale getirebilir miydim? Hasta olmasaydım evet, evdeki herkese seslendirme yaptırırdım. Ya farklı içerikler üretmeye çalışıyorum ama sporu da merak ettiğiniz için çekmek istedim. Bunu her gün yapacağım için her gün sporda vlog çekmek mantıksız gelecek. Bir defa gösteriyorum. Sizin düşünceniz farklı tabii ki. Siz isterseniz çekerim. Hani aradaki değişimi görmek isterseniz olabilir. Onun haricinde bu tüm hareketleri bitirdikten sonra hoca dedi ki 40 dakikaya yürüyüş bandında yürüyeceksiniz ya da çıkıp dışarıda yürüyeceksiniz. Bana süre çok uzun geliyor. Biliyorsunuz tüp midede olduğumuz için hani bir şeyler yeme ihtiyacı bulunuyor insanda. Çok ağır geliyor. Arkadaşıma dedi ki hani her gününüz boş. Siz sabahtan gelip burada bir saat yürüyüşünüzü yapın ya da dışarıda yürüyüşünüzü yapın her gün.
Onun haricinde de bu antrenmanı her gün yapmayın, yani ağır geliyorsa demişti. Arkadan Rabiş gidiyor bak. Bir de bana diyordu ki ben içeride çalıştım. Rabiş okula başladı zaten, gelmiyor. Hani Rabiş için bir ay misafir olarak gelmesi için konuşmuştum. Sağ olsun Abdullah Hoca kabul etti. Ya misafir olarak gelsin dedi. Ben ücretini şey yapacaktım normalde. Bu şekilde Rabiş de geldi birkaç gün ama çok fazla şey yapmadı. Rabiş istiyor ki elinden tutayım, hani onu götüreyim. Burada da biliyorsunuz ben mekik çekemedim ilk baştan beri. Olmadı yani. Dikişlerim sanki yerinden çıkacak <laughs> gibiydi. Ağır geliyordu. Hocaya da tekrar söyledim. Hoca da bu hareketi gösterdi bir tane. Bunu yapacaksınız dedi. Yine 3 set. Asla yapmadık abi daha. Telefonu evde bıraktığım için her zaman. Bunu yapmayı unuttuk. Bir de biliyorsunuz benim bir ara spora başladıktan sonra aşırı bir şekilde kuvvetli belim ağrıdı bir hafta. Ondan sonra da belimi güçlendirmek için hoca hareketler vermişti. Onları da yapmayı unuttum. İlk zamanlar iyi bir şekilde yapıyordum. Ondan sonra bir boşladım yani. Gitmedi.
Ne yapacağım?
Bir de herkesin derdi farklı olduğu için 100 defa videoyu bölüyorum. Burada da zaten son hareketler söylediğim gibi. Bundan sonra diğer hareketleri, yani bu hareketleri yapmak için Özlem abla hani içeride yapalım dedi. Herkesin içinde yapılabilecek hareketler olarak görmüyoruz. O da bende. Ben zaten çok fazla utangaç bir insanım. O yüzden de biz de kalktık içeri gittik. Bir de hoca bunu gösterdi. Bunu da dedi hani 30-40 saniye boyunca bırakmadan yapın. Bu başka da bir şey yok. Ondan sonra da 40 dakika yürüyüş. Biz dedik ki yürüyüşü dışarıda yaparız. Bir çıktık. Ondan sonra bir haftada ortalık bıraktık.
Buraya kaçtık.
Burada da video sonu arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hocanın gösterdiği hareketlerin hepsini yaptık. Özlem abla arada kaçamak yapmak istiyor. Yok diyorum. Ben yapmak istiyorum. O da yok diyor. Şimdi onu burada ele vermeyelim. <laughs> Valla bir şekilde ilerliyorum. Yani hiç de bir şey olmayabilirdi. Hiç de yapmayabilirdim. Sonuç olarak hani insanlar diyor ya tüp mide zaten istesen de istemesen de vereceksin. Öyle kolay olsa keşke her şey. Ben gerçekten çok uğraştım. Uğraşmaya da devam ediyorum. Rabbim herkese güç kuvvet versin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Videonun sonuna bu şekilde bitirmişim. Çünkü o gün telefon dondu. Ben çok korktum telefonum bozuldu diye. Telefon dondu yani hiçbir şekilde açılmadı. Apple'ı falan aradık. Aydın'ı aradık. O gün çok gülmüştüm zaten. Apple servisiyle konuşurken e-postamı sorduğumda. Çok konuştum. Bye. Görüşürüz. <laughs> Nehir.
Bitti, ben senden önce başladım.
Böyle böyle yaparken sayıyor muydu onlar?